Buradaki mesajları alıyorsanız gidin gelinlik seçin. <laughs> 1. Her şey yolunda mı? Sabah, öğlen, akşam, beklenmedik bir anda. Her şey yolunda mı? Sadece bu kadarlık bir mesaj. Bak başka bir edebiyat yok, bu kadar. Bu adam önem vermese bu soruyu sormaz. Çünkü seni düşünüyorum, senin güvenliğini düşünüyorum, aklımdasın ve başına bir şey gelmesini istemiyorum, onun için soruyorum. Bu soru var ya, şu ikinci soru aşk kokuyor. Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Aşık olmayan adam bunu sormaz. Sen daha bir şey sormadan, bir şeye ihtiyacın olduğunu söylemeden adam yapabileceğim bir şey var mı diyor. Ya sana önem veriyor. Bu bir erkekte zor bir duygu. Bir erkeğin bu soruları sorması için bayağı sevmesi lazım. Bayağı aşık olması lazım. Bir şey yapmak, ya bir hamle yapmak, bir aksiyona geçmek, bu bayağı aşk göstergesi. Cayır cayır. 3. Kötü hissediyorsan benimle paylaşabilirsin. Beni dinlemiyor hocam, anlatıyorum, sıkıntılarımı anlatıyorum. Beni dinlemiyor, gidiyor televizyon izliyor, atari oynuyor, bilmem ne yapıyor. Bu adam ne diyor? Anlatabilirsin, seni dinlemeye hazırım diyor. Bu aşk. Aşk. Burada